Arkadaşlar, sitoplazmanın organellerini anlatıyorduk. Geçen ders üç gruba ayırmıştık biliyorsunuz. Zarsız organeller, tek zarlı organeller, çift zarlı. Zarsızda kimi işlemiştik? Ribozom, sentrozom. Sonra ne yaptık? Tek zarlı organellerde endoplazmik retikulum dedik üç. Dördüncüsü nedir? Golgi. Nerede Golgi? Orada salgı. Sloganımız neymiş? Nerede Golgi? Orada salgı. İşte Golgi, işte salgı.
Hocam Golgi nasıl tükürük yapıyordu?
Evet. Salgı üretir, depolar, paketler, salgılar. Görevi bu. Ter, süt, yağ bezi gibi enzim, hormon salgılayan bezlerin içerisinde bol miktarda Golgi organeli olur. Hücre zarındaki bazı yapısal elemanlar var. Hücre zarının dış yüzünde glikoprotein, lipoprotein, selüloz gibi hücre duvarında. Bunlar nereden kaynaklanıyor? Bunlar da Golgi'den salgılanıp dışarıya çıkıyor. İşin açıkçası arkadaşlar, nerede Golgi? Orada salgı. Evet, sindirim enzimleri bağırsak boşluğuna, mide boşluğuna Golgi tarafından salgılanıyor. O zaman bağırsakta, midede de Golgi bol bulunur diyebiliriz. Gelelim bir diğer organelimize. Bir diğer organelimize. Lizozom dedik. Lizozom, hücre içi sindirimin yapıldığı organeldir arkadaşlar. İçerisinde hidrolitik enzimler vardır. Ne demek hidrolitik enzim? Sindirim enzimi demek. Ne yapar bu? İçerideki besinleri paramparça eder arkadaşlar. İşte görevi de tam bu. Hatta bazı yaşlı hücrelerde lizozom zarı parçalanır. Hücre kendi kendine ne yapar? Sindirir. Bu asitli bir madde parçalandığında hücrenin içine dökülür ve hücre kendi kendini sindirir. O zaman ne olur bu olaya biz? Otoliz, intihar deriz arkadaşlar. Peki kimde çok olur bu? Akyuvar gibi, makrofaj gibi mikrop yutan hücrelerin içinde lizozom organeli çok olur. Kertenkelenin kurbağa larvasının kuyruğunun kopmasında arkadaşlar ana rahminde şu ellerimiz böyle kürek gibidir. Zamanla bu aradaki hücreler ölür. İşte bu düzenli hücre ölümlerini sağlayan neymiş? Lizozommuş arkadaşlar. Bir diğer organelimiz koful.
Hocam kopula çöp kutusu denmiyor mu?
Çöp kutusu diyebilirsin depoladığı için tabii ki, ama koful da görevlerine göre üçe ya da dörde ayırabiliriz. Kontraktil koful. Kontraktil koful boşaltım kofulu görevi de görür. Fazla suyu dışarı atıyor. Kimde bulunuyor bu? Tatlı suda yaşayan bir hücrelerde. Amip, öglena, paramesyum gibi canlılarda fazla suyu dışarı atar. Bu tatlı suyun özelliği hayvanın içine girer. Sürekli patlatma noktasına gelir. Bu kontraktil kofullar çalışmazsa hücre bunu atamaz arkadaşlar. Kontraktil koful kimde bulunuyormuş?
Tatlı su canlılarında.
Evet, peki sorsam şöyle bir şey. Sence Karapınar'daki çöl bitkisinde mi daha fazla olur yoksa Beyşehir Gölü kenarındaki e, sulak bitkide mi daha çok olur?
Sulak bitki.
Beyşehir Gölü'nün oradaki sulak bitkide daha çok olur hocam.
Evet, buna itiraz eden var mı?
Niye Yok.
He? Arkadaşlar, o zaman cümlemi bir daha söylüyorum. Bak ne diyor? Tatlı suda yaşayan bir hücrelerde bulunur diyorum. Sonra soruyu tekrar soruyorum. Karapınar'daki çöl bitkisinde mi çok olur?
Pınar'da. Hayır.
Beyşehir'deki sulak bölge bitkisi.
Beş.
Beyşehir'deki sulak bölgede hocam.
Bak ne iş yapıyor? Fazla suyu atıyor. Bitkinin böyle bir şey yaptığını düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Bitkide olmaz çocuğum.
Nine.
Düşünmeden konuşuyorsun bak.
Canlı değil mi hocam su?
Ne diyor bak? Tatlı suda yaşayan bir hücreli de oluyormuş bu. Bitkide değil. Evet, ne diyeyim burada, bitkiler yok mu diyeyim?
Evet değil hocam.
O sorunun cevabı yok. Bitkide yok diyeceksiniz. Evet. Nerede olursa olsun bitkilerde kontraktil koful yok. Normal depo kofulu var bitkide. İkinci kofulumuz besin kofulu, sindirim kofulu olsun. Bakın bir besin içeri alınır. Bu besini yakalamak için bu şekilde yapılan olaya biz e, besin kofulu diyoruz. Besin içeri alındıktan sonra lizozom ve besin kofulu birleşir ve ortaya yeni bir koful oluşur. O zaman sindirim kofulu diyoruz. Aslında besin ve sindirim kofulu aynı şey değil, yakın şeyler. Besin yakalamak için oluşturulana besin kofulu, alınan besini sindirmek için oluşturulana sindirim kofulu diyoruz. O zaman bu da fagositoz yapan mikrop yutan hücrelerde bunun da çok olmasını bekleriz. Geldik depo kofuluna. Atık maddeleri depolayan, bazen besinleri depolayan, yağ, su gibi maddeleri depolayan kofullara biz depo kofulu deriz. Mesela zeytinde yağ depolar, kaktüste su depolar.
Su.
Tabii ki diken depolayacak hali yok. Peki şuraya bir not yazdık, önemli bir not. Bitki hücrelerinde koful büyük, az sayıda. Bakın bitkilerde büyük oluyor, az sayıda oluyor. Hayvan hücrelerinde nedir? Küçük, çok sayıda oluyor. Merkezi koful deyince aklınıza ne gelir? Bitkilerdeki o büyük koful gelir. Bitkinin her tarafını kapladığı için arkadaşlar. Evet, bu organelleri de bitirdik. Bir sonraki dersimizde inşallah size arkadaşlar diğer çift zarlı organelleri anlatacağız. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.